Çaykur Aşıklar Çay Fabrikası'na giriş yaptım. Biz aile...
Çalışan tüm arkadaşlarım, yüzde seksenimiz bugüne kadar bir araştırsın, sorsunlar. Yüzde sekseni yaklaşık yüzde sekseni icralık şu anda. Gitsin muhasebeye bir baksınlar. Nerede bir iş sorunu yok ya? Nerede yok? Nerede? Bunu bana anlatır mısınız? Yüzde seksenimiz icralık ya. altı ay çalışıp adam ancak kredi kartlarına yatırabiliyor. Ondan sonra ne olacak bir altı ay? altı ay da az kalıyor bu insanlar ya. Bunu araştırmaya araştırsınlar, bir sorsunlar bakalım. Yalan mı, doğru mu, gerçek mi? Herkes burada muhasebesi var. Bütün fabrikalarda muhasebeciler var. Hepsini araştırsın, baksınlar. Yüzde sekseni icralık ve icralık olma durumunda. Nasıl aç değiliz ya? Nasıl aç değiliz? Bunu bana anlatır mısın? Yeter daha. Yeter arkadaşlar. Bunu anlatmaya gerek yok. Resmi kanallara baksınlar. Bu her şeyi resmi ya. Her şeyi resmi, her şeyi. Yani Çaykur'da resmi olmayan hiçbir şey yok. Yüzde sekseni icralık ve icralık olma pozisyonunda ya. Bu insanlar altı ay çalışacak, altı ay aç. altı ay ne yapacağız? Hiçbir kuruluşta, hiçbir yere, ya hiçbir çöpçü bile dayanmaylar bizi ya çöpe. Adama çöp süpürelim diye belediyede ya, belediyede bir iş ver bize de çöp süpürelim. Yok diye kardeşim, sen devletin işçisin diyor. Çaykur'un işçisi, seni alamazdık. Niye? Biz altı aya mahkumuz. Başka bir yerde bir iş yapamazdık. Gidiyoruz burada herhangi bir iş yerine, diyor ki kardeşim bana altı aylık adam lazım değil. Bana on iki aylık adam lazım. altı ay tamam gel çalış diyor ama kışın değil yazın. E yazın da biz de işteyiz. Ne yapacağız? Az mı kalacağız ya? Buna bir önlem, buna bir çare bulsunlar ya. Allah aşkına ya.
Bir arkadaş daha var. İsim soy isim neydi abi? Abi isim soy isim.
Abdullah Danışma, Trabzon Araklı Çay Fabrikası'ndan gelmekteyim.
Geçen yıl Çaykur Aşıklar Çay Fabrikası'na giriş yaptım. Biz ailelerimiz bizi kendi yerinizde, kendi devletinizde, kendi kurumunuzda çalışın diye bizi motive ettiler. Biz Çaykur'a altı aylık, evet sözleşmeyle altı aylık çalışmak için girdik. Fakat geri kalan altı ayda maalesef ki hani çalışamıyoruz ve çalışamadığımız için de kendi e, e, ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Bu nedenle devletimizden ve yetkili mecralardan istediğimiz tek şey bizlere sahip çıkması, bizlerin on iki ay boyunca gerçekten çalışması ve yemek yiyebilmesi. Biz gerçekten yemek yiyemiyoruz. Biz diğer kurumlara göre çalışamıyoruz bile. Bizim elimiz ayağımız Çaykur. Biz Çaykur'dan istediğimiz tek şey bizim on iki ay boyunca bir fiil çalışabilmemiz. Bizim on iki ay boyunca borç içinde yaşamak istemiyoruz. Bizim tek amacımız bu. Yani buradan yetkililere seslenmek istediğim tek şey şu.
E, dokuz bin tane işçi bizim ülkemize kötü bir sonuç vermez. Bizim ülkemizi dokuz bin tane işçi batırmaz. Bu nedenle, bu nedenle bizlere on iki ay boyunca destek olmanızı istiyoruz. on iki ay boyunca çalışabilmek istiyoruz. Umarım sesimizi duyarlar. Umarım bizim de elimizden tutarlar. Biz de on iki ay boyunca refah bir şekilde hayatımızı sürdürebiliriz. Teşekkür ederim.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım vermiş olduğun açıklamasını yapalım.
Efendim.
Cumhurbaşkanımız verdi ya bize dokuz ay yirmi dokuz gün. Hala üzerinde duruluyor, hala veremiyor.
Onu zaten çalışan arkadaşımız vardı. İfşa olmadı mı?
Nasıl?
Direkt kanalımız zaten dokuz ay yirmi dokuz gün çalıştırıyorlar. Biz de geldiği zaman çalışmıyoruz ki.
Hayır hayır. Sayın Cumhurbaşkanım dokuz ay yirmi dokuz gün iki bin on yedi yılında bize verdi bunu.
Verdi tamam abi verdi.
Tamam, bunu açıklamasını yapsınlar bize ya. Bunun açıklamasını yapsınlar.
dokuz bin arkadaşımız çalışmadı. Onun yerine e, direkt kansızı çalıştırdı. İfşa edilmedi mi? O da ÇAYKUR çalışanı.
Yasanın dışındadır.
Evet.
Siyasa Çaykur'a dedi müjde. Müjde verdi. Aleme duyuldu ya.
Evet, dokuz.
Çay, kamuoyuna çıktık ya. Kamuoyuna biz çıktık.
Bir de şey iş
Evet, o verildi,
dokuz ay
imkanı olmadığı için
verilmek.
yirmi dokuz gün dedi, size müjde dedi.
Kardeşim, kardeşim mikrofonu yakın,
Açıklamasını yaptı. Ama
Aynen öyle.
yakın, yakın.
vay kapattı. Yine genel müdürün eline attı bizi.
Ama işçiye yok. Ama işçiye yok.
Arkadaş şimdi. Evet, neler söyleyecek?
ben ÇAYKUR çalışanıyım ve kadro istiyorum. Gerçekten geçinmek zor bu zamanda. İnşallah bize verir. Eğer bize kadro vermezse bu sene buradan üç milletvekili çıkmayacak. Garanti net. Ben ÇAYKUR çalışanıyım. Bunun adını veriyorum. Hiç kimse buradan A K P'den millet, milletvekili beklemesin. Kusura bakma. Eğer sen ekmeğinin peşine koşuyorsan biz de ekmeğimizin peşine koşuyoruz. Üç, üç, üç milletvekili istiyorsan ya bize kadro ya oradan aşağı in. Teşekkür ederim.
İsim soy
Emine Birinci.
Değerli mesai arkadaşlarım,
Ver mikrofonu.
Tamam abi konuşun.
konuşmacılar buraya gelsin, istek ve taleplerini burada dile getirsin. Burası sizin kürsünüz. Buyurun.
Merhaba. Ben Aşıklar ben Aşıklar Çay Fabrikası'nda otuz senedir çalışıyorum. Tam otuz sene oldu. Emekli olmam için de otuz sene daha gerekiyor. Şimdi burada esasen bugün burada bize destek veren başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bugün yanımızda olması gereken sendika Çaykur'da bu insanların hakkını aybaşı cebine koyan o sarı sendika dediğimiz Ozgıda İş Sendikası'dır. Onların yöneticileri nerededir? Hak iş nerededir? Çıkıp meydanlarda yalandan kamuoyuna konuşmaları, bu insanları aldatmaklar artık yetti. Bu insanlar daha kimseye kanmıyor. Bitti. Ozgıda palavraların bitti. Bu kadardı. Yeter. Sen gelirken aidat, aidat ne sözü verdin bu insanlara? Maaşın, şey aylığın, günün yarısı, günlüğün yarısı, o da netten. Şimdi ne yapıyorsun? Bir ma günlüğün brutundan alıyorsun. Bu da benim maaşımdan beş yüz elli lira, sen bruttan Aidat alıyorsun. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Sen neredesin şu anda? Bütün kurumlarda şu anda orman işe on altı bin beş yüz tane kadro veriliyor. Ama senin dokuz bin kişine kadro verilmiyor. Şimdi Ozgida, ben buradan Ozgida'ya sesleniyorum. Bir haftadır fabrikaları peşinde siyasiler tek tek geziyorsun. Sen görevini yapıyorsan, sen adam gibi çalışıyorsan, sen bu insanların yanındaysan neden fabrikaları geziyorsun da meydanlara gelmiyorsun? Bizim alın terimizi çalmak o kadar kolay değil. Dün meydandaydım. iki bin yediden beri meydandayım. iki bin on üçte Aşıklar Çay Fabrikası'nda verdiğin söz. Gereği neyse onu yaparım. Gereği meydandır. Gereği meydandır. on altı senedir bekliyoruz. Meydan, meydan. Meydanlarda gezeceksin.
Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ee, ben engelli olarak Çaykur Çay Fabrikası'na işe girdim Aşıklar. altı ay çalışıyorum ve altı ay sonra bana gelip diyorlar ki başka işe gidiyorum. Bana diyorlar ki sen engellisin. altı ay sonra nerede çalışacağım, ne yapacağım? Ben engelli halimle hangi kuruma, hangi yere gideceğim? Ben kimseye niye açıklayamıyorum? Engelli olarak niye hiçbir yere giremiyoruz? altı ay çalışıyorum fabrikada. altı ay sonra gidiyorum. Bana diyorlar ki sen engellisin, kusura bakma kardeşim, seni işe alamayız. Niye abi? İşte sen engellisin ve Çaykur'da gözüküyorsun, ondan dolayı seni işe alamayız. E peki altı ay sonra ne, ne, ne yiyip ne içeceğim? Neyle geçineceğim ben? Ben de evliyim. Peki neyle ondan sonra geçineceğim ben? Kimse hiç bunu düşünmüyor. Bu kadar kişi, bu kadar Çaykur'da çalışanlar ne ne yiyip ne içecekler? Sizin tabii yeri, keyfiniz yerinde, alıyorsunuz maaşı on iki ay, oturuyorsunuz yerinizde. Peki bu kadar Çaykur'da çalışan altı aylık işçi neyle geçinecek? Kiraya mı versin, doğalgaza mı versin, suya mı, faturaya mı, yiyeceğe mi, neye versin? Neye versin? Bunu açıklayın.
İcralık olacak, icralık. İcralık olmaya devam.
Gel gel. Gel gel, gel buraya.
Adem Kürşat Güçlü.
Sizin kürsünüz. Gelin. Buraya biz konuşmaya gelmedik.
Sayın, Sayın Başkan'ın söylediği gibi çok önemli bir şeye vurgu yaptı. Dedi ki bakın hak meydanda alınır, hak sosyal medyada değil. Sosyal medyada tepkimizi gösteririz. Fakat gerçek bakın tarih şunu bize gösteriyor ki hak meydanda alınır. Doğru mu? Doğru. Anlamadığım bir şey var. En azından benim bildiğim şu, binlerce arkadaşımın sosyal medyada tweet atan, mesaj atanların çoğu buraya gelmek istiyor. Gelemiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü ilçe teşkilatlarında Fişlenme korkusunu yaşıyorlar. Mikro ilçe teşkilat ilçe, ilçe teşkilatında fişleme korkusunu yaşıyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Ne diyorlar biliyor musunuz? İlçe, ilçe teşkilatında hepsine mesaj gidiyor. Sakın gitmeyin. Sizi işte değişik yollara. Ya burada biz hakkı ekmeğimiz için buraya geliyoruz ya. O arkadaşlara şu sesleniyorum. Kendi arkadaşlarıma maalesef. Mesela arkadaşıma diyorum ki ister gelin ister gelmeyin. Biz elinin sonunda on kişi dahil olsak meydanda kadro hakkımızı alacağız. Korkmayın. Korkmayın ya. Yani korkacak bir şey yok ki. Sen burada ekmeğin için, geleceği için geliyorsun. Yarın bir gün senin çocuğun var ya, senin çocuğun sana hakaret edecek. Kendini savunamadın diye. Üzülüyorum. Bu kadar korkmalarına gerek yok. Biz buraya amacımız ne? Ortak amacımız şu. Geliyoruz. Sağ olsun başkanlar organize etmişler. Biz buraya geliyoruz. on iki ay kadro. Hepimiz mevsimlik işçiyiz. Ya sen veriyorsun üç beş kişiye, üç beş kişiye torpille arada neymiş? İşte teknik şu bu. İyi. Diğerleri altı bin. Bunlar insan değil mi? Bunlar geç, nasıl geçinecekler? Şunu söylüyorum. Sos, ben esas ben zoruma giden şu. Ben mesai arkadaşlarım fişleme korkusunu yaşıyorlar. Bunu korkmasınlar. Korkacak bir şey yok. Geleceksiniz. Geleceksiniz. Meydanda hakkını savunacaksın. Gizlenerek değil. Çünkü mahalle baskısı var. Mahalle baskısı var. İlçe teşkilatlarında şunu söylüyor. İl teşkilatında gitmeyin. Mitinge gitmeyin. Biz, ya, biz size yardımcı olacağız. Torpille sizi işe alacağız. Öyle bir şey yok. Herkes gelecek burada haykıracak, hakkını isteyecek. Adam gibi. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, birçok fabrikada e, burada e, geçenki olay e, Özgüden'in önünde geçen gittiğimiz toplantıda bütün arkadaşlarıma soruyorum, niye gelmiyorsunuz, neden gelmiyorsunuz? E, bütün insanlara şu yayılmış. Ya oraya gidersek P K K propaganda yapılacak orada. Öyle bir yankı, yankı yapılmış insanlara. İnsanlar korkuyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı ya? Ne alakası var? Sen hakkını arayacaksın arkadaşım ya. Cumhurbaşkanım ne dedi? iki bin on yedide dedi ki dokuz ay yirmi dokuz gün Çaykur mevsimlik işçiyi ettim ben. Verdim. Nerede? Nerede ya? Geldik iki bin yirmi ikiye ya. iki bin yirmi üç yılında seçim var. Yine aynı şeyi söylüyorsun ama genel müdürün eline atıyorsun bizi. E o da vermeyecek. Ne olacak bu insanlar? Kimden hakkını arayacak? Nereden arayacağız ya? Bunun açıklamasını yapsın da bize. Fazla bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Sadece bunun açıklamasını bize yapsın ki Cumhurbaşkanım dokuz ay yirmi dokuz günü neye verdi, nereye göre verdi? Bunu açıklamasını yaptı. Millete müjdem var dedi. Çaykur işçisine müjdem var. Müjde verdim. dokuz ay yirmi dokuz gün verdim. La biz dokuz ay yirmi dokuz gün hiç görmedik ki. yüz yetmiş dokuz da kapıya atarlar. Korkarlar ki yüz seksen olur ya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Gel bakayım sen de konuş. Sen dertlerin ne? Anlat bakayım.
Anlat, anlat.
Anlat derdini anlat.
Şimdi ben iki bin on yedi yılında fabrikaya girdim. Dediler iki bin on yedi yılında dediler kadro seçimi yapılacağız. Biz bile çocuklarımıza okul harçlığı veremiyoruz ya. Okula gönderiyoruz, para yok. Altı ay bile boş kaldığımız zaten var. İş arıyorum. Diyorlar elemana ihtiyaç yok. Elemana ihtiyaç oluyorlar, diyorlar sen engellisin. Ya ileride evleneceğimiz kardeşlerimiz var, çocuklarımız var. Biz onları neyle geçindireceğiz? Zaten Erdoğan açıklama yaptı, dediler Kasım ayında toplantı yapacağız, dokuz ay yirmi dokuz gün. Çıkardılar Aralık ayına. Ya erken yapsalar nedir bu geçici işçi kardeşlerimizin sorunu nedir? Borçları ödeyemiyorlar, evi geçindiremiyorlar. Elektriği var, doğalgazı var, su faturası, evin ihtiyaçlarını neyle giderecekler? Kasım ayında toplantı yapacaklar, çıkardılar Aralık ayına. Böyle bir şey olamaz ya arkadaş.